Merhaba arkadaşlar, şimdi 5. temamızla devam ediyoruz. 5. temamız istatistiksel araştırma süreci. Hemen ilk konumuza başlıyoruz. Kategorik veriler. Bir amaca yönelik olarak toplanan bilgiye veri denir. Örnek olarak bir gruptaki kişilerin yaşlarının bilgisi o gruba ait bir veridir. Veri toplamak için anket, gözlem, açık uçlu sorular gibi yöntemler kullanılabilir. Devam ediyoruz. Veri toplamak için bir gruba sorulan ve birden çok yanıtı olan sorulara araştırma sorusu denir. Bakın bu çok önemli. Araştırma sorusu olabilmesi için bir kere birden çok yanıtı olacak ve bir gruba sorulması lazım. Hemen örneğimize bakalım. 5B sınıfındaki öğrencilere sorulan en çok hangi tür kitabı seviyorsunuz sorusunun birden çok yanıtı vardır ve bu yüzden bu bir araştırma sorusudur. Hangi gruba sorulursa sorulsun, iki basamaklı en büyük doğal sayı kaçtır sorusunun tek bir yanıtı vardır. Bu yüzden araştırma sorusu olamaz. Yine aynı şekilde gelip de Türkiye'nin başkenti neresidir derseniz bunun tek bir yanıtı vardır ve Ankara'dır. O yüzden bu bir araştırma sorusu olamaz. Aynı araştırma sorusu farklı gruplara sorulduğunda farklı sonuçlar elde edilebilir. Buna verinin değişebilirliği denir. Hemen bakalım ne demek istediğimize. Yukarıdaki tabloda görüldüğü gibi iki farklı sınıftaki öğrencilerin en sevdiğiniz meyve hangisidir sorusuna farklı sonuçlar elde edilmiştir. Hemen bakıyorum, 5A sınıfında bakın elmayı seven 8 kişi varken 5B sınıfında elmayı seven 6 kişi var. 5A sınıfında çileği 5 kişi seviyorken 5B sınıfında 2 kişi seviyor. Yine aynı şekilde 5A sınıfında muzu seven 4 kişi varken 5B sınıfında 7 kişi var. 5A sınıfında kiviyi seven 1 kişi varken 5B sınıfında kiviyi seven 4 kişi var. Yani farklı sonuçlar elde edilebilir. Devam ediyorum. Bir veri grubundaki her verinin olma sıklığının çizgilerle gösterildiği tabloya biz çetele tablosu diyoruz. Bakın çetele tablosunda 1, 2, 3, 4, 5 yani şu ifadeyi gördüğümüzde 5 olarak sayacağız. Yukarıdaki çetele tablosunda bir sınıfa sorulan en sevdiğiniz mevsim hangisidir sorusuna verilen yanıtlar çetele tablosu ile gösterilmiştir. Tabloya göre ilkbahar mevsimi olan, hemen bakıyorum. İlkbahar 5, 6, 7, 8. Bakın ilkbahar mevsimi 8. 8 kişi en sevdiğim mevsim ilkbahar demiştir. Hemen yaz mevsimiyle devam ediyoruz. Bakın şunlar 5'i ifade ediyordu. 5, 10, 11, 12. Evet, yaz mevsimini seven 12 kişi var. Devam ediyorum. Şimdi geldim sonbahara. 1, 2, 3. Sonbaharı seven 3 kişi var. Kışa bakıyorum. Bu 5'ti. Kış mevsimini seven de 5 kişi vardır. Hemen devam ediyoruz. Bir veri grubundaki her verinin olma sıklığının sayılarla gösterildiği tabloya ise Sıklık tablosu diyoruz. Az önce çizgilerle göstermiştik. Onun adı çetele tablosuydu. Buradaki gibi sayılarla gösterirsek adı sıklık tablosu olur. Evet, bakın yukarıdaki sıklık tablosunda 5C sınıfındaki öğrencilerin ilgilendikleri spor dalları gösterilmiştir. İstenilen veriler tabloya göre belirlenebilir. Örnek olarak yüzme ve masa tenisi ile ilgilenenlerin toplamı basketbol ile ilgilenenlerin 2 katıdır diyor. Hemen bakalım. Evet, bakın ne dedi bize? Yüzme ve masa tenisi. Yüzme, masa tenisi ikisinin toplamı diyor. Toplayalım. 8 ile 6'yı topladım. 14. Basketbolla ilgilenenlerin 2 katıdır. Basketbolla ilgilenen 7 kişi var. Bunun 2 katı 14'tür. Evet, bakın eşit çıktı. Doğru. Evet arkadaşlar, kategorik veriler konusunu bitirdik. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.